Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle efsane bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün arkadaşlar size hipnotize şeyler göstereceğim ama videomuza geçmeden önce şarkımı izlediniz mi? Pilasufw şarkısı arkadaşlar. Eğer izlemediyseniz aşağıdan linkini bırakıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Hop. Hop, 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 hop. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk o hipton, hipnotizemizi yaptık arkadaşlar. Şimdi size ikinci hipnotizemi göstereceğim. Arkadaşlar şimdi ikinci Arkadaşlar şimdi ikinci hipnotizemi göstereceğim. Şimdi şöyle bir, iki, üç. Hop. Arkadaşlar nasıl oldu? Ben de bilmiyorum. Hadi ikinciye geçelim. Hop. Hop. Şimdi diğerine. Hop. Arkadaşlar nasıl oldu? Hop. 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 Hop.